Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle zehirli cips oynuyoruz. <laughs> Şimdi arkadaşlar Batı aynı anda üçünü seçiyor. Sonra ben seçeceğim.
Seçildi.
Tamam. Şimdi sen kapa. Batı ya orada değil, orada oturma. Tamam, ben de yanına geleyim, gel. Şimdi ben seçiyorum. Arkadaşlar bu, bu, bu. Tamam mı? Batı şimdi gel. Ye.
Arkadaşlar video yetkisi ekleniyor.
Alpa. Kanka sen siteye taşınmadan önce bizim ne videolarımız vardı. <laughs> Şimdi ilk kim zehirlisini seçsin? Alpi zehirlisini seçsin. Gel biz gidiyoruz.
Al. Hadi gel.
Alpi sen seç.
Ben geri atacağım.
Ben geleyim kuyruğum.
Kaç tane seçiyorum?
2. Geç. Seçti mi? Seçtin mi Alpi?
Seçtim.
Tamam. Şimdi hayır, sen de eğil. Sen de değil.
Hadi sen değil.
Eğilin. Arkadaşlar gösteriyorum, dikkat.
Taş, kağıt, makas.
Bu ve bu.
İkimiz de böyle oturalım.
Batı seçebilirsin. İki tane zehirlini seç.
Alpi ile siz taş kağıt makas oynayın. Hadi ben zehirlileri seç.
Gel. 2-0. 3-0.
Seçtim.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Sen geç istediğin yana, ben şuraya geçeyim. Şimdi arkadaşlar yiyorum.
Ye.
Yok, yemek zorunda değiliz ama sonra yiyebiliyoruz, hadi.
Ye. Safe mi?
Safe.
Safe.
Güvenli.
Güvenli. Ben değil mi?
Hı hı. Ye.
<laughs> Güvenli.
Güvenli. Hızlı ye. Tamam, güvenli bana.
Sana?
Sen de?
Ben işte yiyeceğim.
Alpi yüzün gözükmüyor. Gel şuraya. Heh. Arkadaşlar yiyorum. Bu. Zehirli mi? Tamam.
Ye. <laughs>
Elenmedim.
Safe mi?
Hı hı.
Hı.
Ben safe değilim.
Tamam.
O patladı.
O mu? Tamam sen gidiyorsun.
Kan arkadaşlar bir canım kaldı.
Alp'e eğlendi. Alp'e. Safe miydi?
Bir canım kaldı.
Onun bir canı kaldı.
Bir canım.
Ya evet.
Güvenli demek safe.
Ben de mi?
Hı hı.
Güvenli.
Güvenli.
Sen de.
Sen de ben de. Güvenli. Ya Batı söyleyeceksin.
Değil. Güvenli güvenli. Yanlış dedim. Güvenli.
Yes.
Güvenli mi bu?
Güvenli.
Güvenli.
Çok yakındı güvensiz bu arada.
Bu. Bakalım ki bu.
Sen de.
Ha ben de.
Güvenli.
Güvenli.
Alp'i seç.
Bu.
Güvenli.
Seninki?
Güvensiz.
<laughs> Senin de bir canın kaldı. Batı'nın iki canı var. Şunu yiyeyim. Güvenli mi?
Güvenli.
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 Sen de. Zehirli. <laughs> Alp elendi.
Güvenli bu.
Tamam. Bunu da eliyoruz o zaman Alp'e gittiğine göre.
O zaman
Elemiyoruz.
Ama zehirli olduğunu söyledi.
Artık.
Tamam. Elenmedi ama hala.
Söz.
Bu sayılmıyor arkadaşlar.
Güvenli.
Aren'inki bu. Bence.
Ben şunu alayım.
O zaman.
Güvenli.
Batı'nınki bu Aren.
Bu ikisi seninle.
Hı?
Bu ikisi seninle.
Hı? Güvenli. <laughs> Arkadaşlar bu sayılmıyor.
Bu mu? Bu mu?
Bu benim de Batı'ndı.
Ben bunu seçtim.
Ben onu seçtim.
Ben bunun burasındakini seçtim. Bunu da seçtim. Aynısı.
Ben de onun yan yanındakini seçtim. Ya ya. Arkadaşlar bay bay.
Bu benim değildi.